Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün de sizlere bu modeli göstermek istiyorum hanımlar. Şöyle şuralarda fıstık, ortada trabzanlarda harika bir model. Şöyle arka tarafı da bu şekilde. Bunu bayan örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Etol yapabilirsiniz hanımlar. Çok güzel olur. Şimdi çok kalın olmayan ince bir ip ile modeli başlarsanız daha güzel olur. Ben 2,5 numarada tığ kullandım. Şimdi hanımlar zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7'ye şöyle sık iğne ile üstüne almadan birleştirelim hanımlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. Üstüne almadan sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. zincirin içine batıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. Hanımlar, her model için 1, 2, 3 tane kafes yeterli. Ben iki model üzerine size göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kafes yapacağım. Dediğim gibi her model için üçer tane kafes ile başlayabilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane oldu. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane hanımlar. Şöyle. Evet. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim ve örgümü çevirdim. İlk kafesin içine üstüne almadan sık iğne ile birleştirdim. Tığıma doladım. Hemen sıradaki kafesin içine batarak trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aynı kafesin içine üstüne almadan sık iğne ile birleştirdim. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Kafesin diğer kısmına tekrar 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Sıradaki kafese şöyle üstüne almadan sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Sıradaki kafesin içine üstüne almadan sık iğne ile tekrar birleştirdim. Tığıma doladım. Sıradaki şöyle kafese geçiyorum. Bakın tekrar 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aynı kafesin içine şöyle birleştirdim. Bakın. 1, 2, 3, 4. Tekrar tığıma doladım. 1, 2, 3. Şimdi buraya şöyle battım hanımlar. 2 zincir çekiyorum. Tekrar hatta 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Bir zincir çektim, geri döndüm. Şimdi bu zincirin içine bir sık iğne yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Çok uzun olmasın hanımlar. Şöyle tığıma doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek aldım. Hepsini birlikte çekiyorum, kapatıyorum. Şöyle bakın hanımlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın buraya zincirin araya şöyle sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Sıradaki zincirin araya sık iğne ile birleştirdim.
1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma doladım. Buradaki bakın araya 3 tane zincir çekmiştim. Bu araya batarak tekrar fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini birlikte topluyorum hanımlar ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tekrar sıradaki bakın şuradaki zincirin aradaki boşluğa batarak birleştirdim. 1, 2, 3, 4. Sıradaki şöyle zincirin aradaki boşluğa sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şurada ufak üçlü bir zincirim vardı. Bunun içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini birlikte topluyorum ve kapatıyorum. Bir zincir şöyle çevirdim. Tekrar 2, 3. Bu aradaki boşluğa sık iğne ile şöyle kapattım. Şimdi hanımlar tekrar sıra tekrarı yapıyoruz. Şöyle ipimi alayım biraz. Evet. Tığıma doladım hanımlar. Bakın buradaki zincire tekrar 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tekrar buraya sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şimdi buraya tekrar 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Şimdi hanımlar burada bu boşluğa sık iğne ile birleştiriyorum. 1, 2, 3. Şimdi buradaki boşluğa birleştiriyorum. Bakın fıstık burada ortada kaldı. Tekrar tığıma doladım.
1 2 3 1 2 3 4 tane zincir çektim. Sık iğne ile şöyle birleştirdim. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Tekrar buraya 1 2 3 tane trabzan yapıyorum. Bu aradaki boşluğa batarak kapatıyorum. Şimdi hanımlar şöyle 1 2 3 tane zincir çektim. Bakın bu fıstığın tepesine. Şöyle. Bakın şimdi burada 3 tane zincir çektim. Buradaki fıstığın tepesine batıyorum. Kapatıyorum. Çeviriyorum. Şöyle bir zincir çekip tekrar bu zincirin içine sık iğne ile kapatalım. İlmeği uzatıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 5. Hepsini birlikte topluyorum ve kapatıyorum. Evet hanımlar. Tekrar aynen bu alttaki fıstıklı sırayı yapıyoruz. Bir üst sırada da bunu yapıyoruz. Model zaten iki sıradan oluşmakta. Gerçekten çok güzel bir model. Tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.